Arkadaşlar. Kimsenin, herkesin denediği ve bayıla bayıla yediği o Dubai çikolatasını alıyorum. <clears throat> Videoyu ilerlet. Me. Evet. Birazdan video başlayacak. Kanalıma abone olup like atmayı unutma. Ya bir insan yemediği bir şeyi nasıl aşırır ya? Neyse videoya geçelim hadi. Merhaba arkadaşlar. Bugün Dubai çikolatası almaya gidiyoruz. Okul çıkışı <laughs> ee, gördük. Şimdi parama para bir dakika duruyor mu? Evet duruyor. Paramı aldım. Şimdi Dubai çikolatası almaya gidiyoruz. Ben e, Ülker'in sandım. Keşke Ülker'in olsaydı. Ben Ülker'e güveniyorum. Ama Ülker'in değil de başka markanın da. Ama oraya bir bakacağım. Belki Ülker'inki de vardır. Başka marka. Böyle kare küçüklerden. Ha? Şu an gidiyoruz. Birazcık yolumuz var. Çok değil, bir beş on dakikaya varırız. Çok mutluyum. Neler düşünüyorsun Emre?
Güzel. Ben videolarda gördüm. İnsanlar full şey yiyor. Neydi?
Hı hı.
Sıcak yiyor.
Evet.
Çünkü dondurunca Antep fıstığı çok gelmiyor.
Hani akış kan olması için. Bu arada Emre e, videolarda yüzünü göstermek sevmediği için göstermiyorum ama. Sesi çıkması önemli zaten. Evet ben oraya gideyim. Yaklaşınca açarım videomu. Arkadaşlar biz geldik. Çok az kaldı. Şu parkın tam yanında kalıyor. Bir, bir iki adım daha ilk yarısında. Geldik, şu an çok heyecanlıyım ben. Kalbim kütük kütük atıyor. Annem dedi ki yüz yetmiş dokuz lira olduğunu söyleyince annem dedi ki ee, hani yüz otuz liraya Ülker çikolatası var dedi. Hatta gel Ülker'in e, Trendyol'dan dedi üçlüsünü alalım dedi. üç yüz lira verelim hani dedi. Ben dedim hayır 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 hayır, ısrar ediyorum ısrar ediyorum. Hani param var param var. Parasından da değil.
Pahalı diye.
Ya aynen. Sonra neyse e, en sonunda bir şekilde ikna ettim onu. Şimdi gidiyoruz. Çok heyecanlıyım. Geldik bu arada. Oh.
Şu.
Ha şurada. Buraya bir tane market açılmış. Yeni açık diye şeyi bir buçuk lira yapmışlar ekmeği. Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet. Şimdi geldik arkadaşlar. Tam şurası. Çok mutluyum. Çok mutluyum. Çok mutluyum. Çok, evet geldik. Bay bay. Biz aldık Dubai'mizi. Hoppa. Şimdi ilk, ay çok erimiş bu arada.
Bıçak getireyim mi?
Gerek yok. Erimiş olduğu için ses de çıkmayacak. Emre buyur. At ağzına hemen. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme.
Güzel.
Abi. Anne. Çok güzel.
Güzel ya.
Güzel değil hadi.
Aslında o hoşuna gitti ya. Güzelmiş.
Erimiş galiba o.
Hı hı.
Açıp dolaba koysaydınız.
Hı hı. Hı hı.
Dolaba koyunca bu sefer şey oluyor. Antep fıstığı hiç gelmedi.
Hmm.
Ya akışkan oluyor.
Şu parçasını da be. Hı hı. Aç kapıyı açayım.
Ne bir şey değil. Dur sen bölsene ben kapıyı.
Çok heyecanlı. Çok güzel ya. Arkadaşlar on üzerinden on veriyorum. Al. Şimdi şunun bir tanesi annemin, bir tanesi benim, bir tanesi senin.
Bunlar benim.
Hı hı.
Sana o süpürgeden de şart. Evet Betül ya.
Bunları da anneme veriyorum. Ben on veriyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.